Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve alih. Allahümme gfir lana zunubena ve ftah lana ebvabe rahmetik. Allahümme inna nes'eluke min fadlik. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. El-Lü'lü vel Mercan hadis kitabının 247. hadisi şerifinde Babun nehi an sebkil imami, imamdan önce davranmak, imamın önüne geçmekten yasaklamak, haram olduğu, cemaatle namaz kılınırken imamdan önce davranmanın haram olduğu, bir rükûin, ister rükûda olsun, ev sücudin, secdede ve nahvihime ve benzeri. İlk tekbirde imam tekbir alırken ondan öne geçersek zaten namazımız olmaz. Çünkü imamla birlikte başlamamış oluruz. Kendi namazımıza başlamış oluruz. Rükû ve secdelerde imamdan öne geçmenin de ne kadar büyük bir cezası olduğunu şimdi bu hadisten öğreneceğiz. An Ebi Hüreyrete radıyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Peygamber Efendimiz buyurdular. Ema yakşa, korkmuyor mu ahadüküm, sizden biri? La yakşa, bir rivayette de ema değil de ela yakşa ahadukum, sizden biri korkmuyor mu? İzâ rafi'a ra'sehu kablel imami, imamdan önce rükûda doğrulursa veya secdeye giderse, en yec'alallahu yapmasını, en yec'ale yapmasını kimin? Allahu Teala. Bak Allah yapacak. Neyi? Ra'sehu, başını, ra'se himarin, eşek başına mahşer yerine geldiği zaman, Allah korusun, yüzünün başının bir hayvan eşek şekline çevrilmesinden korkmuyor mu? Korksun yani. Ev yec'alallahu suretehu. Diğer rivayette de o kişinin şeklini Allah yapacaktır. Ne şekil yapacak? Surete himarin. Eşek suretinde yapacaktır. Bundan korksun. Allah korusun. Ne olursunuz imamdan öne geçmeyin. Babul Ezan bölümünde İthmü men rafa'a ra'sehu kablel imam. İmamdan önce davranan kişinin günahını anlatan hadis-i şeriftir. Babu tesviyeti sufufi ve ikametiha. Hadis-i Enes'in radıyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kâle sevvü, düzeltiniz, sufufeküm, saflarınızı. Fe inne tesviyete sufufi, safların düzgün olması, min ikameti salati, namazın akimus salah diye Allah'ın emrettiği namazın tamamındandır. Safların düz olması ve sıkışık olması. Evet. Diğer rivayetlerde de hadisler çoktur. Evet. Babu ikameti safif min temamis salat. Yani namazın bütününden bir parçadır. O olmazsa namaz tam olmaz. Saflar sık ve düzgün olmazsa. Tesviye ne demek? Biri ileri biri geride değil, böyle askeri şey gibi dümdüz. Sıklık da omuzların değmesi şeklindedir. Yine ikinci hadis Enes'ten, hadis Enes'in radıyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâle ekimus sufufe, saflarınızı dümdüz ve sık yapınız. Fe inni muhakkak ben eraküm, görüyorum. Halfe zahri, arkamdan da görüyorum. Hadis-ü Nu'man İbni Beşir'in radıyallahu anhu kal. Numan bin Beşir Hazretleri. Kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buyurdular. Letüsevvunne, ya düpdüzgün yapar, sıkışık yaparsınız, sufufeküm, saflarınızı, ev ya da leyuhalifennallahu, Allahu Teala aykırılık koyar beyne vucuhikum, aranızda aykırılık koyar. Burada safların arasında boşluk bırakıldığı zaman tabi şeytan girecektir ve o kişilerin birbirine muhalefet etmesi, soğumaları birbirinden hasıl olacaktır. Allah korusun. Bakın hangi amelin hangi sonucu olduğunu bilemiyoruz. Peygamber Efendimiz bildirirse ona da Allahü Teala bildiriyor.
Evet. Gene aynı babda Hadis-i Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu, Ebu Hureyre hadisi, enne Resulallah sallallahu teala aleyhi ve selleme kâle, ön saflarda, birinci safta namaz kılmanın faziletini bildiren hadis-i şerif. Kâle, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu. Lev ya'lemun nâsu, insanlar bilseler eğer neyi? Ma, o sevabı ki fin nidai, ezan okumaktaki sevabı ve saffil evveli, birinci saftaki sevabı bilseler, sümme la yecidu, herkes birinci safa dolarlardı. İlla ben geçeceğim, ben geçeceğim. Kavga çıkacak. Sümme lem yecidu illa en yestehimu. Aramızda kur'a çekelim. En yestehimu aleyhi lestehemu. Kur'a çekelim. Kavga olmasın diyerek kur'a çekerlerdi. O kadar mı o kadar sevabı çok birinci safın. Burada imamın sağını veya solunu hiç bahsetmiyor. Birinci saf, birinci safın faziletini bahsediyor. Ezan okumanın nida, ezan okumanın sevabını bilselerdi, ben okuyacağım, sen okuyacağım, ben okuyacağım, kavga çıkardı. Evet, ezan okumakta da çok büyük sevap var. Velev ya'lemune, insanlar bilselerdi, mâ fi tehciri, camiye erken gelmenin sevabını, lestebeku ileyhi, ona yarışırlardı. Erken gelip vakit müsaitse, kerahat vakti değilse tahiyyetül mescid namazını kılar, oturur, zikreder. Safa erken gelmenin sevabı çok büyüktür. Lestebeku ileyhi, buna yarış ederlerdi. Velev ya'lemune, insanlar bilselerdi neyi, ma, o sevapları ki fil atemeti, yatsı namazına cemaate gitmenin sevabını ve subhi, sabah namazına cemaate gitmenin sevabını bilselerdi, le'etev, Gelirlerdi hüme yatsı ve sabah cemaatine velev habven, sürüne sürüne bile olsa, elleriyle, dizleriyle sürüne sürüne gelirlerdi buyurmuşlardır. Camileri boş bırakmayalım. Camilere mutlaka gidelim. Bakın bu müjdeler nerede, bu sevaplar nerede kazanılıyor? Cemaate gitmekle kazanılıyor. Özellikle yatsı ve sabah namazlarının cemaatine gitmenin daha büyük bir fazileti olduğunu anlıyoruz. Karanlık vakitlerde, yatsı ve sabah vakitlerinde namazı gidenlere tam bir nurla müjdele, tam bir nurla müjdele hadisi vardır. Yani onların nuru pırıl pırıl parlayacaktır. Babu emrin nisail musalliyati. Buradaki bölüm Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Mescid-i Nebevisindeki fiili durumu anlatan bir hadistir. Hadislerdir. Emrin nisail musalliyat, namaz kılan kadınların vera'er rical, erkeklerin arkasında dururlardı. Mescid-i Nebevi'de ayrı bir bölüm yoktu. Bu kadınlara emredilmiştir. En la yerfa'ne, kaldırmasınlar ru'usehunne, başlarını mines sücudi, secdeden, hatta yerfa'ar ricalu, erkeklerin safında bulunan kişiler secdeden kalkmadan kadınlar hemen kalkmasın emri gelmiştir. İslamiyet'in ilk döneminde kadınlar için ayrı bir namazgah yoktu. Erkeklerin hemen gerisine duruyorlardı. Evet, şimdi hadisleri okuyalım, daha iyi anlayacağız. Hadis-i Sehl İbni Sa'd'in, Sehl İbni Sa'd hadisinde Gale radıyallahu anh, Sehil ismindeki sahabe, Allah onlardan razı olsun. Kâne idi ricalun, erkekler yusallûne me'al nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizle beraber namaz kılıyorlardı. Akidi üzrihim, izarlarını bağlamış, ala a'nakihim, omuzlarına atmış. İzar alt elbise, iki parçalı ihram gibi düşünün.
İzarlarını omuzlarına doğru atmışlar. Keheyeti sıbyani, çocuklar gibi. Ve yugalu denilirdi lin nisai kadınlara la terfa'ne kaldırmayınız ru'usekünne başlarınızı hatta yestevi doğrulana kadar er-ricalu erkekler culusen oturma aşamasına doğrulana kadar siz secdeden başınızı kaldırmayınız, biraz geç kaldırınız denilmiştir. Neden? Çünkü kadınlar secdeden kalktığı vakitte erkekler geç kalan erkekler olabilir, vücudunda açık bir yer olabilir. Bu da fitneye sebep olur. Bu da fitneye sebep olur. Elhamdülillah günümüzde kadınların ekseriyetle namaz kılacakları yerler ayrıdır. Şimdi yeni yeni sapık şeyler oluyor. Kadınlar gelip erkeklerin içinde illa namaz kılacağım diye uğraşanlar oluyor. Allah şerlerinden korusun. Böyle bir şey yok. Namaz dediğimiz ibadet Allah'ın huzuru, Allah'ın huzurunda durmak, çok kuralları olan, kuralları belli olan şeylerdir. Babu hurucin nisai ilel mesacidi. Hurucun nisai, kadınlar çıkabilir ilel mesacidi, mescitlere. İzâ lem teteratteb aleyhi fitnetun, bir fitneye sebebiyet vermeyecekse, giderken gelirken veya mescitte bir fitne, mescitte bir konuşma, dedikodu, tartışma gibi şeyler yapmayacaksa, giderken gelirken mescide birileri tarafından taciz ve şey edilmeyecekse, ve ennehe kadın kısmı, burası çok önemli, la tehrucu, evinden dışarı çıkamaz, mutayyibeten, koku sürünmüş olarak, koku sürünmüş olarak evinden çıkamaz. Evinden çıkarsa, dolmuşlarda, arabalarda güzel kokularıyla kadın kısmı efendim erkeklere hissettirirse bu çok büyük bir fitnedir. Onun için Hanesinde, evinin içinde kalacak şekilde kokusunu sürecek, dışarıya aksettirmeyecektir. Güzel parfümler sürüp de çıkan kadınları Allah tevbe nasip etsin, şerlerinden korusun. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem İbni Ömer hadisinde İzestâzenet imra'etü ahadikum İzestâzenet izin istediği zaman imra'etü ahadikum sizden birinizin eşi ilel mescidi camiye gideceğim, gidebilir miyim diye izin istediği zaman felâ yemna engel olmasın ha eşini. Eşini camiye gitmekten engel olmasın. Bugün de elhamdülillah camilerimizde Diyanet İşleri Başkanlığımız efendim güzel kadınlara bölümler yapmıştır. Kendilerine ait bölümde güzelce kılarlarsa, gelişte gidişte fitne olmayacaksa, burada çok tartışmalar vardır. Genç kadınların fitneye sebep olabilecek kadınların çıkmaması konusunda. Ayşe validemizin bir hadisi var. Peygamberimiz zamandaki kadınlar dikkat ederdi ama ben Peygamberimizden sonra Ayşe validemiz yaşadığı zamanlarda diyor, çıkmanıza ben razı değilim diyor. Çünkü Peygamberimiz dönemindeki gibi dikkat edilmediğini gördüğü için, yani konuda kişinin samimiyet ve ihlasına bağlı olan bir şeydir. Hadisi İbni Ömer radıyallahu anhu. İbni Ömer, Allah Ömer ve oğlu Abdullah'tan razı olsun. Abdullah İbni Ömer dedi. Gale kânet imraetün li Ömer'a. Babam Ömer'in bir eşi vardı. Demek ki annesinden başka ikinci bir evliliği. Teşhedü katılırdı salate subhi vel işâi fil cemaati fil mescidi. Sabah ve yatsı namazlarında mescitteki cemaate katılırdı. Fekile leha, o kadına denildi. Lime tehrucine? Niçin çıkıyorsun? Fakat ta'lemine, sen biliyorsun ki enne Ömer'e, Hazreti Ömer yekrahu zalike, bunu kerih görüyor ve yagaru, kıskanıyor.
Sen nasıl çıkabiliyorsun dediler. Sen Ömer'in eşisin bir de. Galet dedi ki ve ma yemna'ahu, Ömer'e engel olmuyor en yenhani, bana yasak koymaktan. Ve ma yemna'hu en yenhani. Beni göndermesinin yasak mı var? Yasak mıdır dedi. Gale. İbn Ömer diyor ki beni yasaklamasına hangi şey engel olur? Gale, İbn Ömer diyor ki yemne'uhu, Ömer'e engel oluyor. Gavlu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin hadisi şu sözü: La temne'u, engel olmayın kime? İmâ Allah'ı, Allah'ın kadın kullarına, mesacidallahi, mescitlere gitmekte engel olmayın hadisi. Yani engel olmayın dediği için izin veriyor. Yoksa engel olurdu diyor yani. Demek ki Hazreti Ömer Efendimizin kendisine Peygamberimizden bir hadis okunduğu zaman orada bulunmadığı bir konuda hemen Peygamberimizin hadisine ne derecede uyduğunu anlıyoruz mübarek Ömer Efendimizin. Hadis-i Aişe'te radıyallahu anhu galet. Evet, demin arz ettiğim hadis geldi şimdi. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha diyor ki: Lev edrake Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görseydi, ma ahdesen nisa'u, kadınlar nasıl camiye geliyorlar, neler icat ettiler, Peygamberimizin vefatından sonra kadınlarda bir gevşeme olduğunu görseydi, lemene'ahunne, onları engellerdi el mesacide, mescitlere gelmelerini Resulullah ben eminim ki engel olurdu diyor Ayşe validemiz. Toplumlarda meydana gelen bozukluklar Bozukluklar çıkıyor maalesef. Kadınlara diyor ki sizi görseydi veyahut da şu andaki kadınları görseydi engellerdi diyor. Kema müniat, bir de misal veriyor. Kema müniat, engellendiği gibi kim? Nisa'u beni İsrail'e, İsrailoğullarının kadınları gitmesine engel olunduğu gibi. Demek ki günaha girecekleri bir fitne ortamları varsa engel olunabilir. Gitmesine eşi tarafından engellenebilir veya genç kızlarımız babaları taraflarına, abisi tarafından engellenebilir. Onun dışında genel kural, kadın Allah için camiye gidiyorsa engel olmamaktır. Gitsin namazını kılsın. Babu tevessuti fil kıraati fis salatil cehriyeti beynel cehri vel israri. Babu, bu bölüm tevessutu fil kıraati. Kıraatte sesini orta şekilde ayarlamak. Fis salatil cehriyeti. Sesli okunan, İmam Efendi'nin sesli okuduğu namazlarda beynel cehri vel israri. Ne fazla bağırarak ne de çok kısık sesli. Yani izâ khâfe minel cehri, çok sesli okumaktan korkarsa mefsedeten, bir mefsedet, bir zarar geleceğini korkarsa sesini biraz düşürür. Evet. Hadis-i İbn Abbas'in radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Abbas rivayetinde şu ayeti kerimeyi okudu İbni Abbas. وَلَا تَجْهَرْ, çok açıktan okuma bi salatike, namazında. Ve la tuhafit biha, çok da gizli okuma. Ayetini okudu. Şimdi ne okuduğunu kendi duyacak şekilde okuyacak. Böyle hiç dudakları kıpırdamasını terk etmeyecek. Yani böyle ağzını kullanarak okuyacak. İçinden okurken, cehri okurken de başka birisine zarar verecekse çok yüksek sesle okumayacak. Ve la techer bi salatike ve la tuhafit biha ve btaghi beyne zalike sebila.
İfrat ve tefritten kaçın. Çok yüksek sesle bağırma. Çok düşük, hiç de kalbinle okuyacak şekilde de gizleme. Yani oku, dilinle oku. Sureleri, Fatiha-i Şerif'i, tekbirleri. Yani oku yani. Evet. Gale İbn Abbas radıyallahu anh dedi. Ünzilet, bu ayet indi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz idi mütevarin, kendisini gizliyordu. Bir Mekke'te, Mekke dönemindeki namazlarda. Fekâne izâ rafa'a savtehu, sesini çok yükselttiği zaman semi'al müşrikûne, müşrikler duyuyorlardı. Fesebbü, haşa fesebbü, sövüyorlardı el Kur'an'e. Kur'an'a karşı yanlış sözler söylüyorlardı. Ve men enzelehu, Kur'an'ı indiren Yüce Rabbimize haşa saygısızlık yapıyorlardı. Ve men câe bihi, Kur'an'ı getiren peygamberimize saygısızlık yapıyorlardı. İşte Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu. Ve la techar bis salatike. Namazda sesini çok aşırı yükseltme. Ve la tuhafit biha. Çok da gizleme. La, şöyle tefsir ediyor İbn Abbas. La techar bi salatike hatta yesma'al müşrikune. Müşriklerin duyabileceği kadar sesini yükseltme. Oradakilerin duyabileceği kadar yükselt. Ve la tuhafit biha an ashabike fe la tusmi'uhum. Namaz kılanların seni duyamayacak kadar da sesini düşürme. Cehri namazlarda. Yani ne okuduğu belli olmayacak şekilde sesini kısma. Ve biteği, takip et beyne zâliki, bu ikisi arasında sebilen bir yol tut. Orta bir yol tut. Esmi'hum, kendi cemaatine sesini duyur ve la techar, dışarılara sesin gitmesin, hatta ye'huzu, almasınlar anke senden el Kur'an'e, Kur'an okuyuşunu engellemeye kalkmasınlar, uğultu çıkarmasınlar.
Ne diyordu? Müşriklerin ağzından La tesma'u li hâzel Kur'ani, bu Kur'an'ı dinlemeyin, velgav fihi. Kur'an okurken Peygamberimize diyorlar sallallahu aleyhi ve sellem, bu Kur'an okurken onun okuyuşunu karıştırın. Onun okuyuşunu karıştırın, onu bozmaya çalışın. Haşa. Evet, ne mücadelelerle İslamiyetimiz gelmiştir. Böyle şimdiki gibi rahat ortamda değil. Elhamdülillah namazlarımıza engel olan yok. Engel olan sadece nefsimizdir. Kendimiz artık o hale geldik ki yapabileceğimiz şeyleri yapmıyoruz. Allah hepimize hidayet versin. Rabbim fitnelerden korusun. Bu nimetler alınmasın. Ezanlarımız dinmesin. Namazlarımız devam etsin inşallah.